Herkese selamlar. Ben Murat Oktay. Yeniden karşınızdayım. Bugün e, size daha önceden söz vermiş olduğum e, Türk ürünlerini bulabileceğiniz bir web sitesinden bahsedeceğim. E, ismi çok güzel bir, <laughs> size açık söylemek gerekirse robin food nokta co nokta U K. Burada marketlerde bulamadığınız birçok Türk ürününü buradan bulup e, kendinize, e, evinize göndertmeniz mümkün olabiliyor. E, bu bağlamda da e, güzel bir site. E, şimdi direkt olarak karşıma rakı çıktı. <laughs> Size şey yapmazdan önce, e, neydi o? Yayını başlatmazdan evvel e, birkaç e, tur attım. Gerçekten çok e, istediğim şeyler var içerisinde. Mesela simit. Özledim. Gerçekten simiti çok özledim. E, şuradan ben hızlıca bir satın alı basayım. O orada nereden alıyoruz? Hemen ha, şu add to basket. Tamam, sepetimize ekledik. O eklerken ben size biraz e, buradaki durumdan bahsedeyim. Şimdi e, elbette burada çeşitli e, Türk ürünleri satan Türk marketleri var ama hepsinin bir arada olduğu pek e, söylenemez. E, Ve hani yakınınızda da e, var mıdır yok mudur pek e, bilinen bir şey değil, bir durum değil. Çünkü mesela benim bulunduğum şehirde şu an Türk marketi yok ama farklı e, dükkanlar var. Mesela işte Polonya marketi var, Çinlilerin olduğu marketler var ve buralarda e, hani almak istediğim bazı ürünleri bulabiliyorum. Geçenlerde yaprak buldum. <laughs> Çok güzeldi, çok da güzel sardım ve yedim. Her şeyi bulmam pek e, açık söylemek gerekirse mümkün değil. E, ve bulduğum zaman da çok uygun fiyatlı olduğunu düşünmüyorum. E, o yüzden hani birazcık internette araştırma yaparken bir de arkadaşımın e, önerisiyle e, bu Robin Food sitesini buldum. Bunu yapan arkadaşlar da e, Ankara Anlaşması'na gelmişler sanıyorum buraya. Daha sonradan e, kendileriyle iletişime geçtim. Önce biraz siteye bakayım. Allah'ım, kara şimşek dediğimiz bu mudur? <laughs> Add to basket hiç beklemeyeceğim yani. E, bir alışveriş yapacağım bakalım. Hani buradan e, yaptığım alışverişin sonucunda E, ne kadar süre gelecek, ne kadar korumalı gelecek, onları açık söylemek gerekirse merak ediyorum. Hani burada olan diğer arkadaşlar için de e, önerebileceğim e, bir site mi değil mi onu anlayacağız hep birlikte. Şimdi e, fiyat karşılaştırması da yapıyorum. E, mesela e, çok hızlı bir şekilde az evvel rakıyı görmüştük burada. Rakıyı e, sepetimize ekleyelim. Yeni rakı varmış. Evet. Şimdi e, içeceklerde aslında ben hani ne demiş? yirmi üç doksan yetmişli, o çok iyi fiyat. Gerçekten çok iyi fiyat. Çünkü ben burada almak istediğim vakit yirmi dokuz doksan dokuz veriyorum. Hemen sepetime de eklerim. Hiç beklemem. E, tarihini ha, tamam. Ne zaman? E, çarşamba günü teslim edeceklermiş. Hemen o zaman bir akşam yemeğimizi biz buradan şey yapalım bari. <laughs> Hızlı bir şekilde ayarlayalım akşam yemeğimizi. Bunun yanında ne olur hemen? Burada tabii kategoriler de var, şeyler de var. E, rakının yanında ne gider hemen bakalım buradan. Beyaz peynirimizi al-, varsa alalım.
Evet. Az evvel mesela marka olarak da mesela Sütaş. E, Sütaş'ı açık söylemek gerekirse e, çok fazla bir yerde görmemiştim e, burada. Birkaç e, yerde var ama hani e, genelde Türk marketlerinde bulunmuyor. Mesela Türk kahvesi dört yirmi dokuz diyor. E, ben e, Amazon'dan sipariş ediyorum iki yüz elli gramlığını. E, ne kadardı? beş civarı bir şeydi yanılmıyor isem. Ek, ekleyelim bari ya sepetimize. Türk kahvesi içiliyor nasıl olsa. Rakı bardağımız var zaten. Geçiyorum. <laughs> Ha, peynir de burada varmış. E, sekiz kırk dokuz peynir. Ne kadar? bir kilogram Pınar beyaz peynir. E, ben şimdi ismini hatırlayamadığım bir marka alıyorum. altı doksan dokuz idi yanılmıyor isem. Tabi bu Pınar markası olduğu için de şey farklı. Ee, bir de bildiğim kadarıyla buranın e, regülasyon kurallarına göre bildiğim kadarıyla e, Türkiye'den buraya ürün gelmiyor. Yani yiyecek e, ürünler gelmiyor. Gelecek olan bütün ürünlerin hepsi şeyden üretiliyor. E, Almanya'da üretilen e, ürünler oluyor. Siyah zeytin. Evet, kesinlikle siyah zeytin çok istiyorum. En büyük sıkıntılarımdan bir tanesi burada zeytin bulamamak. Çekirdekli zeytin bulamıyorum. E, satın, e, daha doğrusu alışveriş yaptığım mağazalarda genelde şey var. E, bu arada konuşurken ağzımın suyu da akıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Yutkunuyorum böyle arada. <laughs> Ya e, şey çok zor açık söylemek gerekirse. Hani böyle hem tek başına olmak hem e, böyle özlediğin lezzetlere ulaşabilmek çok kolay değil. O yüzden hani mesela şimdi burada <laughs> gördüğüm birçok şey ağzımın suyunu da akıtıyor. <laughs> Kusura bakmayın bunun için. E, Marmara Birlik Siyah Zeytin Gold. Başka şey var mı acaba? E, şuradan hatta zeytinler yazmış yukarıya. Tıklayayım zeytinlere. Ha, mesela şunlardan almıştım. Şu ikisinden almıştım. Ee, daha doğrusu şundan almıştım. Ee, lezzetini hiç beğenmediğimi söyleyebilirim çok rahatlıkla. Ee, o yüzden hani e, su içerisinde yani salamura halde olan zeytinlerden almak istiyorum. Şimdi ne var burada? Bir siyah zeytin istiyorum. Az tuzlu. Mega dediği herhalde büyük olsa gerek. <coughs> Affedersiniz. Hiper demiş. Ya bunlar boyutları sanıyorum, evet. Hadi şu süper yazandan alalım bir tane. Ekleyelim sepetimize. Tamam. Başka neye canımız çekiyor? Aslında burada her şeyleri de var. Kategoriler de varmış. Dur şu kategoriler üzerinden gidelim. Bebek ve çocukla ilgili neler varmış hemen görelim. Yani Nesquik cici. Aa, cici bebe. Allah'ım cici bebe. Eklerim vallahi hiç acımam.
Diğerleri e, şey, hem bebek ürünleri, Dalin şampuanları falan. E, onları geçiyorum, çok şeyim değil. Deterjan ve temizlikle işim olmaz. E, ev ürünleri dedikleri neymiş acaba, hemen bir bakıyorum. Allah'ım, Türk çaydanlığı işte, al çaydanlık seti ya. Arkadaş hani e, çaydanlık bulmak açık söylemek gerekirse pek kolay değil. Genelde çünkü burada hep e, şey tek demlik usulü e, şey yaptıkları için bir dem, bir tane demliğin içerisinde e, şey çayı atıyorlar. Normal e, paket poşet çayı atıyorlar. Düdüklü tencere. Evet, düdüklü tencere aramıştım, bulamamıştım ama iyi ki de bulamamıştım. Zaten yerim yok onun için. Çay bardağı da varmış. Tamam, bunlar genelde e, benim burada Polonya marketlerinde bulabildiğim tarzda şeyler. Saç ha, saç için kav evet, kavurma saçı. O zaman hemen e, ben yine o zaman hemen hiç e, vakit kaybetmeden ben kendi şeyime döneyim. Neler almak istediğime. Mesela atıştırmalıklarda neler varmış bir görelim. iki yüz elli dokuz tane farklı şey var. E, geç bunu. Rulo kat. Güzel. E, petibör varsa almak isterim derken Ülker petibör çıktı burada. iki doksan dokuz kaçlı beşli paket bir kilogram. Ekleyelim sepetimize. Ee, başka neler varmış? Çok e, çok da vaktinizi almak istemiyorum açık söylemek gerekirse ama hızlıca bakacağım bunların içerisinde neler var diye. Haley. E, bisküvi bu herhalde ufak olanlardan. Büyük olanlardan olsa kesin alırdım. Başka var mı aşağılara göre indikçe görülebilir. Allah'ım. Çokokrem var ya. Benim çocukluğumda da vardı yani bu. <laughs> Tüpü ağzımda da lakır lakır lakır. E orada emerdik onu. Tamam, bunlar biraz daha şeyler. Şuradan sepetimize bakayım neler almışım. Ha, kara şimşeğimizi almışız, güzel. Peki. Şimdi biraz daha e, atıştırmalıktan bakliyatlara geçelim mesela. E, şey mesela e, nohuttu, e, fasulyeydi, bu tarz şeyler bulunabiliyor. Ama atıyorum mesela e, fasulyeyi şey istersek e, hani büyük boy badalan dediğimiz tarzda e, hafif fasulye istersek bulma şansım olmadı şimdiye kadar. Aradım, bulamadım. Mesela kuskus varmış. Ee, burada kuskus diye satılan şey bizim hani hatırlarsanız e, şu bulgur kadar e, ufak taneleri olan e, kuskus satılıyorlar. Bir kere yapmayı denedim. Hiçbir şeye benzemedi. O yüzden e, ondan almadım bir daha. Şundan bir tane ekleyebilirim. Kuskus severim çünkü. Onun içine et su karıştıracaksın böyle. Of. Çorba ve bulyonlar, hazır yemekler. Bunları geçiyorum. Makarna, özel tatlılar, sıvı yağlar, şerbetli tatlılar. Bakalım ne almış burada. <laughs> Tam ben Allah'ım. Uf, hacı. Beni deli ettin şimdi sen. Deli ettin. Alırım, kendim yaparım. Şekerpare ve Kemal Paşa. Ekledim. Şimdi Aa, out of stock diyor. Hadi bakalım. Kendiniz pişirin pişirin tabii, ondan sonra bize <laughs> kısa kalmasın. Ee, Kemal Paşa'sı var mı? Evet, vallahi Kemal Paşa varmış. O zaman arama var mıydı burada? Evet. Kaymak var mıdır? Kaymak. Hadi arkadaşlar. Kaymak varsa <laughs> bugün günümüz gündür. Vallahi de var. Kaymak da var. Ekle hemen. Kabak, kabak çok uzun, uzun zamandır yemiyorum. Yarım kilo bir kabak ekleyelim bakalım. Bir tane dereotu alacağım. E, bakla var mıdır acaba? Ya arkadaş ekle. Bir de ona enginarını da ekle. Of var ya, ne güzel olacak. Bunu da alırım ben. E, kangal sucuk. Okey. Ekledim. Ben kendim için bugüne kadar yüz poundluk bir alışveriş e, yaparım diye düşünmüştüm. yetmiş bir pound. Hem yüz pound'da ne kadar neler alabildiğimi size göstermek istiyorum. Türkiye'deki fiyatlarla bunları karşılaştırırsak eğer gerçekten burada aç kalırız. O yüzden hani buradan kazandığımız için hani buraya göre hesaplamaya e, özen gösteriyorum. Eyüp Sabri Tuncer. Reklam yok, reklam yok. Hadi bunu ekledim kendime sepetime. Niğde gazozun var mıdır arkadaşım? Vallahi var. Niğde gazozu var. Niğde gazozunu e- ekle sepete. Ee, kabak aldık aslında. Oyucu soyucu koyalım alalım. Mangal şişi arkadaş, mangal yapsak mı ya? Bak mangal, bundan alırım. Hiç düşünmem alırım çünkü e, fırından e, çıkartırken şey yaparken zor oluyor. Kebap şiş. Ama şimdi bunu alsam taşınırken bunları nasıl götüreceğim ya, mangal şiş. Vallahi çok da güzel olur ama taşıyabilir miyim? Neyse, önümüzdeki ay çünkü taşınacağım. Bugün ev, ev sahibimle de görüştüm. Hadi bunları da alayım ya. Çatlaklık edelim biraz. <laughs> Arkadaşlarıma havam olsun biraz. yirmi dokuz parça ürünümüz oldu. Ne kadar? doksan dokuz kırk dokuz. Hadi o zaman bunları al <laughs> alalım o zaman. Ee, checkout'a gittiğimiz vakit hemen bir checkout'a bakalım. Ee, şeyi nasıl? Buradan üyelik açıyoruz. Ödemeyi neyle yapıyoruz? Ee, aa, PayPal'la bile yapılabiliyor. Oo, çok iyiymiş. Güzel. PayPal'la dahi e, şey yapılıyor. Tamam, hiç problem yok. Ben buradan o zaman bütün bilgileri gireyim. E, siparişi vereyim bir an önce ki şey olsun. Hani gelsin. E, videoyu geldiğinde çekeceğim. Hani gelen paketi de açacağım. İçinden nasıl çıktığını hep birlikte bir görelim.
Herkese merhabalar. Paketim geldi. Bakalım şimdi bunu açalım. Nasıl paketlenmiş, nasıl sarılmış bir görelim birlikte istiyorum. Ee, gerçekten hani e, alışverişe değer mi, değmez mi? Elimde şu an, hatta dur kamerayı da azıcık böyle aşağı doğru çevireyim de içinden paketin çıkışını da görün. Evet, paketin açıldığına bakalım, birlikte, açıl, birlikte açalım bu paketi. Şimdi Bayağı sıkı paketlenmiş. İçinde bozulacak malzemeler de vardı. Onları da bir görelim bakalım. Ee, bu şeyi e, satın almayı gerçekleştirmek için aşağı yukarı e, yüz pound harcamıştım. doksan dokuz nokta doksan küsür gibi bir şeydi yanılmıyorsam. E, siparişi verdikten aşağı yukarı bir gün sonra geldi. Ben e, bugün günlerden çarşambaydı. Pazartesi e, akşam geç saatte vermiştim. E, bugün çarşamba. Çarşamba günü saat e, sabahleyin saat on gibi, on buçuk gibi geldi. Şimdi heh, şurada varmış biraz. Biraz. Onu da alalım. Heh. Şöyle bunları bir kenara koyalım. Şunu şöyle alalım. Kavun içi. Çok severim bu rengi. Allah. Bir tane kart çıktı içinden. Teşekkür ederiz diyor Robin Food firması. <laughs> Şöyle. Ne demiş? E, hope you are happy with your purchase. E, şey, umarız işte bu satın almanızda memnunsunuzdur. E, değerli e, Robin Food müşterisi olduğunuz için teşekkür ederiz. E, sizi tekrar görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz tarzında bir şeyler. Ve açılıyor. Anam anam. <laughs> Şunları. E, evim ufak olduğu için şu an e, hepsini yatağın üstüne koyacağım ama <laughs> cici bebem arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim cici bebem. E, bunu süte banıp yemek. Hmm, enfes. Her birinde paketlemişler. Ayrıca. Valla güzel çalışmışlar Allah için. Şu an gördüğüm kadarıyla ilk aşamada. Ee, şunları hemen şöyle atacağım, kusuruma bakmayın. Daha sonra hepsini temizleyeceğim, hiç merak etmeyin. Ee, bu e, şey biz Kemal Paşa tatlımız. Aha, bunun için ben kaymak da söylemiştim. Bunda ne varmış ya? Vay. Heh. Ee, kabak söylemiştik. E, kabağı soyup oymak için <laughs> malzeme de aldım. Bu evet. Şunu şöyle atıyorum. Bu rakımız. Bayağı güzel de paketlenmiş yani. Bakalım. Bizim falçata yine iş başına. Bu paketi de aslında atmamak lazım. Yakında taşınmayı planlıyorum demiştim. O zaman çok işimi görecek şeyler bunlar. <laughs> Evet. Görüldüğü üzere rakımız. Hem şeye e, sarılmış e, kalın bir e, işte katman nedir ismi bilmiyorum onun ama bir de ayrıyeten pat patları da sarılmış. Hemen şöyle geçiyorum.
Ha, bunlar evet, şiş söylemiştik. Ee, <laughs> ızgara şişi. Bu <laughs> mangaldan almak için beklediğimden daha uzunmuş. Yalan değil. <laughs> Bunu aynı zamanda fırında da kullanacağım. Evet arkadaşlar, arayıp bulamadığım kolonya ya. Çıldırdım ben burada. Özellikle pandemi sürecinde bu olaydı var ya, herhalde çok daha rahat geçirirdim kendi şeyimi diye düşünüyorum. Şunun ne olduğunu merak ediyorum ama en son çıkartacağım. Ee, şimdi burada bir şeylerim var. Bu herhalde acılı kahvaltılık. Acılı kahvaltılık diye düşünüyorum. Niye zorluyorsak kendimize. Tamam. Evet. Pat patlar oraya. Evet. Kahvaltılık sos. Şimdi hani rakı alınır da yanında e, kavun olmaz mı demeyin bana. <laughs> Kavunumuz da burada. Ha, petibör beş, iki, dört, beşli petibör bisküvitimiz burada. Şurada leblebi attım. Ülker Çoko Krem. Aa, bu benim hani e, şey ettiğim değildi. Yani resimde gördüğüm değildi. Demek ki bu hani artık bu şekilde üretiliyor. Belki de hani Avrupa'da bu şekilde üretiliyordur. Çünkü e, buraya gelen malzemelerin birçoğu Almanya'da üretilen malzemeler. Ve Kara Şimşek. Arkadaş bu akşam açacağım filmimi Kara Şimşek'le çıtlayarak, çekirdek çitleyerek yiyeceğim. <laughs> Şimdi şurada ah, Niğde gazozu. Bayağı da bayağı paketlemişler ya, sağlam olsun diye. Ve üstüne üstlük hani bunun e, paketlemesi için, şey için hiçbir ödeme de yapmadım. Yani iyi o zaman. E, kargosu için. Yanılmıyorsam elli e, pound ve üzeri alışverişlerde e, kargosu zaten bedavaydı oranın. Evet, e, çubuk turşu. Salatalık turşusu. Evet, bu e, iki yüz elli gramlık e, kahvemiz. Oh. Ah, çay, ha, şey, tel şehriye. Aa, ben çay söylemedim değil mi herhalde? Neyse, gerçi çayım çok var. Tel şehriye ve e, kuskus bir arada. Oh be arkadaşım. Zeytin işte ya. Zeytin. Yani hani e, gerçekten benim için çok büyük <laughs> sıkıntı burada zeytin bulamamak. Çünkü e, ne kadar uğraşırsam uğraşayım hani buradaki zeytinlere alışamadım. Bu benim için işte şu an fıstık oldu. E, bu da enginarım olsa gerek. Evet, bu da enginar. Bunların hepsini güzel oldu. Şimdi bakalım bunda ne varmış? Şu değişik pakette. Ha, bunda sebze kaldı o zaman bir tek geriye. Sebze vardır herhalde. Dondurulmuş pakette. E, kaymağım vardı. Kaymak olması lazım.
Evet. Vallahi de geldi. Arkadaş şu büyüklükteki bir <laughs> dereotunu Türkiye'de alamazsınız. Bu herhalde muhtemelen dört parçaya bölünmüş olarak falan alırsınız. He. Vallahi iyi oldu. Bak simit de gelmiş. Biraz çözülmüş tabii normal olarak. Ee, a, tabii yanında bir de buz kalıbıyla gelmiş. Ee, simiti fırınlamak lazım. Bunu hemen e, yaparım. Kahvaltı etmediğim için iyi oldu bu. Yarım kilo kabağımız. <laughs> Ve kangal sucuk arkadaş. İşte ya. Allah. Kusura bakmayın hani bunları gösteriyorum ama yani hani e, ağzınızda sulandırmak hiç istemiyorum. Ama gerçekten şu an benden mutlusu yok sanıyorum. Ve son olarak da kaymağımız. Sipariş e, kaymağımız. Sipariş ettiğimiz her şey gelmiş. E, sanıyorum herhalde şu anda benden de mutlusu yoktur diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır e, yemek istediğim e, birçok gıdaya <laughs> kavuşmuş durumdayım. Hani keşke daha önceden burasıyla tanışmış olsaydım da e, siparişimi daha önceden alışveriş e, tamam yapsaydım diyorum. E, Herhangi bir taşıma masrafı ödemediğim için, e, paketleme masrafı ödemediğim için şu an e, çok memnunum. E, çok da mutlu kaldım. Hani bundan sonra kesinlikle alışveriş yapabileceğimden emin olabilirsiniz. E, eğer ilgilenirseniz robin food nokta co nokta U K, hatta yorumlara da şey yaparım. E, açıklamaya da yazarım onu ki ya, görmek isteyen, gitmek isteyen arkadaşlar e, oradan rahat rahat ulaşsın kendilerine. E, ben yine bakmaya devam edeceğim. Hani farklı alternatifler de olabilir. Ee, ya da atıyorum böyle hani e, daha farklı aradığınız e, yiyecek, içecek sadece onlar olmayabilir. E, beyaz eşyası olur vesairesi olur. Hani bunlarla ilgili de e, bana e, söylediğiniz şeyler olursa ben hani gereken araştırmamı da tamamlarım. Sizler için e, bunları yayınlarım. E, bir şekilde hani burada maksat e, birlikte hem daha uygun fiyatlı e, şeylere ulaşabilmek, e, ihtiyaçlarımıza ulaşabilmek, hem de e, bunları e, evimize aktarırken, evimize taşırken daha hani böyle e, efektif, rahat olabilecek yollarla, işte atıyorum e, ücretsiz belki hani şey vardır, taşıması vardır ya da atıyorum e, kapıda teslim e, gibi şeyleri vardır. Mesela belki kurulumu vardır. Hani onları araştırın, hepsini sizler için bulurum. E, benden şimdilik bu kadar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Söylemem gereken son şey, B R P kartım geldi arkadaşlar. <laughs> En sonunda çok şükür. E, B R P kartım geldiği için de şimdi hızlı bir şekilde polis kaydımı tamamlayacağım ve inşallah önümüzdeki hafta içerisinde, pardon, e, önümüzdeki ay başında Türkiye'de olacağım. Fırsat olursa belki hani orada bir araya da gelebilme şansımız olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.